İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde istihdam edilmiş 557 terör örgütü bağlantılı personelle ilgili bir şey var. Tespit var İçişleri Bakanlığı tarafından.
Şimdi evet, şimdi ben kusura bakmasınlar bunlara itibar etmiyorum. Neden?
İçişleri Bakanlığı.
İçişleri Bakanlığı. İçişleri Bakanlığı beni PKK ile sözleşme itham yapmakla itham etti. İmzaladı dedi. Benim ismimin karşısına da koydular pasaport verilemez diye. Pasaport almaya gittiğim zaman baktım yani insanlar bayağı bir endişe içindeler. Ne oldu? Kusura bakmayın size pasaport veremeyiz. Neden? Sizin isminizin karşısında terör yazıyor.
Pasaportunuz yok mu?
Var. 3 gün sonra şartlar değişti. Hemen pasaportu verdiler.
3 günden ne değiştik?
Hiçbir şey değişmedi. Siz şimdi ben İçişleri Bakanlığı'nın bu tip iddialarına nasıl güveneceğim?
Şöyle fotoğraflar var.
Ben bilerek bak ben yaşadım bunu. Var mı 550 kişi? Hemen gidecek bunların tamamını mahkemeye verecek.
Yok şöyle ama bir kısmı zaten yargılanmış, hüküm giymiş, içeride ceza yatmış ve cezasını çektikten sonra dışarı çıkmış.
Şimdi bak ben bu detayı bilmem.
Yani detaylar var açıkçası.
Ben bu detayı bilmem.
İşte
Şöyle yalnız bakın ben tekrar şunu söyleyeyim. Bir insan bir suç işlemiş, ceza görmüş, cezasını çekmişse o insan eğer belli görevler için tahdit varsa onun dışında her yerde çalışabilir. Engel yoktur. Ama bir insan itham bile edilmemiş, karşısına kendisine karşı bir dava açılmamışsa ben bunu sadece bir itham olarak görürüm.
yok hüküm giymişler.
Ya hüküm giymişse hapistedir şimdi.
Ama tesadüf mü? Hayır hayır şöyle cezasını yatmış çıkmış.
Ya tamam, ben de diyorum ki eğer bir insan cezasını yatıp çıkmışsa ben bu tip iddialar doğrudan doğruya hukuk nezdinde gündeme getirilir.
Böyle kişilere siz görev verir misiniz mesela?
Kim? Yok ben vermem belki. Şimdi bununla ilgili şöyle ben tekrar diyorum bakın.
Çünkü örgütler MLKP, DHKPC, PKK, KCK.
Yok ben bunların hepsi şu anda sarıldıkları tek şey bu.
Buyurun.
Evet.
Bir not geldi. Evet. Sizin pasaportunuza ilişkin, gerçi o dönemde de yapılmış bir açıklama. Şöyle bir açıklama. Genel Müdürlüğümüz sistemlerinde Sayın Karamollaoğlu'na ilişkin herhangi bir şerh veya kayıt söz konusu olmayıp, kişinin 6 Temmuz 2018 tarihinde başvurusu üzerine adına 13 Temmuz 2018 ve 10 Temmuz 2023 tarihine geçerli diplomatik pasaport düzenlendiği, 12 Temmuz 2018 tarihinde kendisine teslim edildiği ve pasaportunun aktif olduğu tespit edilmiştir. Ben sadece açıklamayı paylaşıyorum.
Yani siz açıklamayı da bu açıklamayı yapan doğru söylemiyor. Benim adımın karşısında şerh vardı. Ben gittim diyorum bakın ben gittim gördüm değil pasaport alamadım.
Siz gördünüz.